Geçmiş yıllarda Rıdvan Dilmen'in bir kaçırılma olayı varmış Erhan abi. Bir onu anlatır mısın?
Şimdi Rıdvan Dilmen ve Sercan Görgülü e, her ikisi de Nazilli'de çok iyi olduklarını bilgisi geliyor. Altan Doyran diye Allah rahmet eylesin Boluspor'un bugünlere gelmesindeki en büyük emeklerinden biri olan Altan Doyran, Turgut Kural, e, rahmetli Türkay Veciz, bunların üçü de rahmetli oldu. Bunların çok güzel bir ekibi vardı. Selami Dereli. Bu ekip o zamanlar televizyon yok, işte iletişim araçları daha kısıtlıydı. Bunların bilgilerini alıyorlar. Aslında Rıdvan Dilmen Nazilli'de, Nazilli Lisesi'nde koşucu. Türkiye dereceleri de var onun.
Hmm.
Bunların bilgilerini alınıyor ve bunlar izlemeye gidiyorlar. Birkaç maç izledikten sonra Rıdvan Dilmen'i buraya getirebilmek için gece alıp getiriyorlar. Rıdvan Dilmen burada bizim devlet su işleri kampının olduğu yerde saklandı. Ne zamana kadar? İmza töreninin, yani imza saatinin açılışına kadar. Orada e, işte Boluspor'daki diğer yönetici arkadaşlarımız ya da yöneticilerin başlarına diktiği diğer arkadaşlar tarafından bekletildi. Ondan sonra da imza atıldı. Ve bunlarla çok büyük avantajlar sağladık.
Ve oyuncu da Boluspor'da parladı, para kazandırdı ve Türk futbolunun efsane isimlerinden biri oldu.
Elbette. Şöyle e, biz o zaman genç takımdaydık. Rıdvan Dilmen'le karşılıklı çok top oynadık. Her çift kaleyi beraber yapıyorduk. İlk Rıdvan Dilmen Bolu'ya geldiğinde Nevzat Güzelirmak da genç milli takımdan Boluspor'a teknik adam olarak gelmişti. Ee, Sercan ve Rıdvan Dilmen Bolu'daki ilk hazırlık maçına çıktılar. Ya kimdir bu çoluğu, çoluğu çocuğu toplamış getirmişler dedik. Fakat Nevzat Hoca o arada Boluspor'u aldı. dokuz günlük Aydın ve Aydın, Nazilli, İzmir çevresinde bir kampa götürdü. Orada da birçok maçlar var. Sonra tekrar dokuz gün sonra Bolu'ya geldiler. İlk maçımızı da biz burada geldikten sonra Düzce Spor'la yaptık. Yani dün gibi hatırlıyorum. Hazırlık maçımızı Düzce Spor'la yaptık. üç sıfır mı, üç bir mi? Yani skoru tam hatırlamıyorum ama sol kanattan Sercan uçuyor. Orta sahada Rıdvan uçuyor. Allah'ım dedik, bunlar yeni mi geldi dedik. Hani ilk geldikleriyle on gün sonraki Rıdvan ve Sercan farkını çok net gördük. O zaman bir de santrafor Mehmet'imiz vardı.
Evet.
Ee, çok çok inanılmaz bir Boluspor'du.
Kurubeş Mehmet.
Ee, biz bu, bu anıları yaşadık. Umarım bizler, yani sizler artık çok da genç sayılmazsınız. O genç takımdaki gençlik, genç arkadaşlarımız da yeni Boluspor'da bu güzel anları yaşar.
Yeni Rıdvanlar, yeni Sercanlar olurlar inşallah.
Elbette. Bak o konuda da mesela biz Nabi ile ilgili ciddi bir avantaj sağladık. Ve Boluspor'un kurtuluşunun hem Nabi'de hem de bizim yetmiş beş numaralı
Diğer Sol.
Diyara, Diyara.
evet, Diara'da olacağını düşünüyorum. Bunun yanı sıra Tolunay var.
Tolunay var.
Yani demek ki siz bu çocuklara şans verirseniz isteyince olur.
İsteyince oluyormuş.
İsteyince oluyor. Bir sürü çocuğumuz var.
Ya burada Selahattin Hoca'ya da teşekkür etmeden geçemeyeceğim. Selahattin Konat'ın da burada çok büyük emeği var. Ona da teşekkür ediyorum tabii ki.
Ben bu Diarra konusunda Diarra hakikaten e, birkaç maçta dikkat edin, gözlerimizi ısırmaya başladı.
Evet.
Bu kondisyonuyla yalnız işte Eyüp maçında orada e, Ulara'ya asist yapacağını kaleyi görmüşsün.
Basmadık ya.
Değil mi? Yayın altı pası, altı pas pardon, ceza yayının oradasın. Kaleyi görmüşsün, markajda değilsin. Vur artık canım bunu. Olara'ya vereceğim, vur.
Ee, bu, bu tecrübe.
Tabii tecrübe, bunlar tecrübe. Şimdi takviye ederken e, kesinlikle bizim orta saha Diarra oynamalı, sürekli oynamalı ve yanına sorumluluk alabilecek, iki ayağını kullanabilen hızlı bir oyuncu daha lazım bize.
Şey geliyor dediniz. Danimarka'dan.
Tunahan, ha Tunahan belki Tunahan bak Tunahan'la Diarra yan yana oynarsa e, renk, rengimiz biraz daha e, değişebilir.
On numara pozisyonunda Tuna Çiçek geliyor. Tuna'nın önde olur bir tık.